Merhabalar, ben Medistate Hastanesi'nden İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Hüseyin Yaşar. Bugün sizlere hipotiroidi hakkında bilgi vermek istiyorum. Tiroid bezi boynumuzun ön kısmında bulunan ve metabolizmamızı düzenleyen bir bezdir. Hipotiroidi durumunda bu bez yeterince hormon üretemez ve vücut fonksiyonları yavaşlamaya başlar. Ne gibi belirtilerle hastalar bize başvurur? En yaygın belirtileri halsizlik, yorgunluk, kilo alma, üşüme, kabızlık, depresyon halleri, adet düzensizlikleri sayılabilir. Hastaların da çok iyi bildiği gibi en çok sebebi Hashimoto hastalığıdır. Bu hastalığın tanısı e, basit kan testleri ve tiroid ultrasonuyla konur. Kan testlerinde ne görüyoruz? T S H yüksekliği, serbest T dört düşüklüğü, anti T P O ve anti T G gibi antikorların pozitifliğini görüyoruz. Ultrasonda ne gibi bulgular görüyoruz? Pseudonodül ve otoimmün bulguları görüyoruz. Hastaya tanıyı koyduktan sonra levotiroksin dediğimiz bir hormonla sabah yemekten yarım saat, bir saat önce verdirerek tedaviye başlıyoruz. Hastaların bu tedavi altındayken bu ilaçla beraber kesinlikle demir ve mide ilaçlarını almamaları gerekmektedir. dört altı haftalık kontrollerle T S H düzeyi ayarlanıp bu tedavinin bir ömür boyu devam etmesi sağlanmaktadır. Sağlıklı günler diliyorum.